6 Şubat'ta değil asrın, bin yılın felaketini yaşadık. Saat 5 olmadan kaymakamımız, belediye başkanımız, milletvekilimiz oradaydı. Ama bir şeye atladılar. 5.15'te komutanlarımız da oradaydı. Ve Mehmetçik duvarın üzerine yıkılıp yıkılmadığının sevincini henüz yaşamadan kıyafetleriyle o soğuk havada hemşerilerimizin yardımına koştu. Allah'a hamdolsun, işte geçici barınma imkanlarını hızlıca seferber ettik, temin ettik. Bu geçici barınma imkanlarının daha da güzelleşmesi, daha insani standartlara kavuşması için gece gündüz çalışıyoruz. Tek bir kardeşimizi susuz, aç ve açıkta bırakmadık, bırakmayacağız Allah'ın izniyle. Devlet bütçesi Meydan Mahallesi'nin emrindedir, Barbaros'un emrindedir, Piri Reis'in emrindedir, Gürsel'in emrindedir. Devletimizin her bir kuruşuyla İskenderun'u yeniden inşa edeceğiz. Hatay'ı yeniden inşa edeceğiz. Kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz.